Sedat Peker deyince aklıma ilk gelen vatanını, milletini çok seven, Rizeli olmasıyla gurur duyan bir bakanın, milletvekilinin, parti liderlerinin toplayamadığı sevgi gösterisinde bulunan halkı mitinglere toplayan, meydanlara toplayan ve her zaman garibanın, fakirin, ihtiyaç sahibinin yanında olan bir adam geliyor. Ben bunun bir operasyon olduğuna inanmıyorum. Operasyon gibi gözükse de benim gözümde bir Rizeli olarak, bir Sedat Peker'e gerçekten gönül vermiş birisi olarak benim aklımdan geçen sadece vatanını sevenlere, 15 Temmuz'da herkesten önce sokağa çıkanlara, garibanın yanında olanlara yapılan FETÖ demeyeyim ama onun gibi devletin içinde herhalde kendisini sevmeyen, vatanını sevmeyen insanların yaptığı bir hareket. Çünkü yani bu yapılmayacak bir şey.
Ya Sedat Peker deyince bu kadar halkın gönlünü kazanmış bir insanı durup dururken ortada kol yok, yumurta yok. Neden alındı acaba? Soruyoruz size. Bir söyleyin de o kadar alınacak bir şey olduğu halde hemen bunu kaptırıyor. Yere baştan bulanmış, orta yerde balık arıyorsunuz. Hiç gerek yok. Bu insanlar ne yaptı sana? Bu Sedat Peker'den daha kötüleri var bunun içerisinde. Onlar niye soruşturulmadı? Ha, uçu çat, yani fare elde yansın misali değil mi? Ben kabul etmiyorum arkadaşım. Bu kadar Türkiye'de yardımlar oldu. Onlar niye göz ardı ediliyor? Ne olmuş yani hiç ortaya hiç adam durup dururken şey yaptı. Ha, gündem yaratmak için. Zaten bunların işi gündem. Gündem bir ayaküstü tamam ne olursa olsun. Bu böyle 15 gün daha 20 gün daha devam eder. Bakalım bundan sonra ne çıkacak. Teşekkür ederim.
Birinci reis Tayyip Erdoğan, ikinci reis budur. Kimseye haksızlık etmiyor bu adam.
Şimdi birinci reis Tayyip Erdoğan, ikinci reis Sedat Peker.
İkinci reis bu. Evet, Sedat Peker.
Sedat Peker'e bir operasyon yapıldı. Bu operasyonla ilgili ne söylemek?
Haksız, haksız. Ben haksız görüyorum.
Haksız mı görüyorsunuz?
Haksız görüyorum.
Vallahi Rize'mizin gururu. Sevdiğimiz bir kardeşimiz. Bu Karadenizli olup iki tane insan tanıyoruz. Tayyip Erdoğan bir, Sedat Peker iki. Başka tanımıyoruz.
Yani kesinlikle bu yapılanları ben tasvip etmiyorum. Bildiğimiz kadarıyla halkın yanında olan kişi Rizeli. Biz her zaman yanındayız. Yaptığı iyiliklerle onu çok iyi tanıyoruz. Yakından da tanıyoruz. Yani üzülüyoruz bu tür söylentilere, vatan hainidir, odur budur filan. Yani üzüyor bizi bunlar. Medyadan takip ediyoruz. Kardeşler olarak her zaman yanındayız yani.
Şimdi öncelikle Sedat Peker abimizi zaten seviyoruz. Başta Recep Tayyip olmak üzere. İkincisi Sedat Peker abimiz. Şimdi buna yapılanları zaten biz şu anda kınıyoruz. Niye kınıyoruz? Bu adamın zaten bir suçu varsa kardeşim, çıkarsınız medyada, televizyonda dersiniz ki biz bu adam suçludur, terör örgütleriyle işte Konuşuyor, bağlantısı var.
Bağlantısı var. Ya da şunu yapmıştır, bunu yap.
Veya FETÖ'cülerle görüşüyor kardeşim. Biz zaten bu adamın suçu olsa zaten ona karşı olan bir ilgimizi zaten biz sunmayız. Ama Cumhur İttifakı'nda Sedat Peker abimiz çıktı meydanlarda. Ben halkı destekliyorum. Her zaman devletimin yanındayım. Bunu zaten konuştu. 5-10 yıl zaten haksız yerine ceza yattı. Şimdi bakıyorsunuz evine baskın yapıyorsunuz. İşte bu adamın bir suçu yok. Kardeşim suçu olmadığı halde yani bu insanı haksız yere yargılamak bence olağan dışı, yani olağan dışı değil. Yardımlarını zaten biliyoruz. Hem Rizeli'ye hem Kürt kardeşlerimize, tüm yani bu Laz'ına, tüm Türkiye'ye yardımlarını zaten biliyoruz.
Tüm Türkiye'ye.
Ben de Sedat Peker'i seviyorum. Ben de Sedat abimizi seviyorum. Başta Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere. Bunlar zaten hemşerimiz.
Evet, şu an sokaklarda Sedat Peker'i bir soralım dedik. Bakalım insanlar ne kadar tanıyor, ne kadar biliyor, ne kadar gündemi takip ediyorlar diye bir analiz yapalım dedik. Hayırlısıyla başladık, bitirdik. İnsanların görüşleri hemen hemen hep aynı. Biz de buradan tüm Türkiye'ye saygılarımızı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Allah'a emanet olun.
ალსნაფოტი ჩამოქონდა ალვის ხის ჩამონათალი, ატექნა ფოტომი ამბე საკვალი შემონათვალი. ალსნაფოტი ჩამოქონდა ალვის ხის ჩამონათალი, ატექნა ფოტომი ამბე საკვალი შემონათვალი. ანნანანი ნინაო.